Dostlarım herkese selamünaleyküm. Videoma hoş geldiniz. Dostlarım maalesef bugün çok kötü bir olayla karşılaştık. Şu görmüş olduğunuz gürbüz maalesef katil oldu. Şöyle bir göstereyim. Dostlarım şimdi şöyle göstereceğim. Bora maalesef öldü. Fazla detaylı göstermeyeceğim. Bakın şu boğaz kısımları olsun. Kafasının üstü komple yara. Hani gürbüz dostlarım bildiğiniz öldüresi dövmüş. Maalesef Bora'yı öldürdü dostlarım. Yani bilmiyorum. Normalde uysal da bir kuştu. Hani bir anda buna kafayı taktı. Tabii ben olayı görmedim. Hatta Bora'yı da verecektik dostlarım. Tam yani birkaç gün sonra gönderecektik. Benim kardeşimin arkadaşına. Hatta kardeşim bugün de geldi Bora'ya falan baktı. Dedi arkadaşıma vereceğim kuşa bir bakayım dedi. Hatta Bora'yı da fazla göstermeyeyim de. Bora'yı da baktık. Maalesef dostlarım Gürbüz Bora'yı öldürdü ya. Daha kaç aylık bu kuş? Daha yeni yeni genç olmaya başladı. Maalesef katil oldu yani. Ulan oğlum ya. Yani harbiden dostlarım şu anda Bora'ya aşırı üzüldüm. Yani şu anda kamerayı tam gösteremiyorum ama dostlarım tam boğaz kısımlarında. Şu kafasının üst kısmı falan yara. Şöyle uzaktan şöyle bir göstereyim de fazla göstermeyeyim. Belki YouTube'da sakıncalı olabilir. Bora'yı da artık yarın gömeceğiz. Maalesef. Yani şimdi Gürbüz'ü ayırabilirim. Şimdi Gürbüz'ü de tam olarak suç atmak istemiyorum ama dostlarım. Gürbüz sataştı bir anda. Yani sataştığını da görmüyorum. Sadece geldiğimde bildiğiniz Bora'yı gagalıyordu yani. Hayvan hasta falan değildi yani. Hasta olsa bir şey olur, ishal olur, bir şey olur. Hatta şöyle bir popo kısmını da sizlere göstereyim dostlarım. İshal falan kesinlikle değil. Kuruma falan değil yani, kuruması şurası kemik iskelet oluyor. Hiçbir şey yok. Hayvan bildiğiniz boğazından ısırılarak nefes kalıp ölmüş yani. Hayvanı Gürbüz öldürmüş. Maalesef. O da biraz zaten şu anda kabarık duruyor. Gürbüz'ü ayıracağız herhalde. Durumunu gösteriyor. Ha, tam da emin olamadığımdan dolayı Gürbüz'ü de açıkçası iftira da atmak istemiyorum ama dostlarım odaya geldiğimde Gürbüz kuşla beraber yuvarlanıyordu. Isırıyor böyle, bayağı bir ısırıyordu yani. Gagasının alt kısmı, boğaz kısmını ısırıyordu.
Neyse dostlarım. Şimdi biliyorsunuz Duman'ın yumurtaları vardı. Limonla beraber yaptığı yumurtaları vardı. Ne yaptım dostlarım? Fıstık yumurtlamıyordu. Tamam, yumurtlamadı. Ben gittim fıstığın altına koydum. Fıstık şu anda dostlarım yumurtaları yatıyor. Sabahtan beri yumurtaların üzerinde yatıyor. Bak kuş kendisi yumurtlamadı ama başkasının yumurtasına şu anda annelik yapıyor. Yani bakalım acaba yavrular çıkacak mı bilmiyorum. Normalde Bahar'ın yanına koyacaktım ama dostlarım Bahar'ın yumurtaları duman yumurtalarından daha önce. Yani Bahar'ın yavruları çıktığı zaman dumanın yavruları bu sefer çok küçük kalacak. Belki beslenemeyebilir, ezilebilirler. Ben de fıstıkta şansımı deneyeyim dedim. Ya da duman yumurtalarını başka bir kuş besleyene verecektim. Yani bu yakın zamanda kuluçka geçiren birine. O kendi kuşların altına koyardı ama bir fıstıkla deneyeyim dedim. Olursa olur, olmazsa olmaz. Yani normalde bugün video çekmeyecektim ama dostlarım Bora'yı sizlere söylemek için video çekeyim dedim. Ya Gürbüz'ün bunlarla arasında bir sıkıntı yok. Gürbüz şu anda anlaşıyor hepsiyle. Ama ayıracağım tabii. Gürbüz bilmiyorum ya, sıkıntı yaptı. Ya dediğim gibi hayvancağızı iftira atmak istemiyorum ama Gürbüz'ü bildiğiniz Bora'yı yerde güreşiyor gibi yuvarladığını gördüm yani bir anda. Bilmiyorum şimdi. Keşke aslında kuşları izleyen bir kamera olması lazım. Böyle sürekli 7/24 kuşları çekecek bir güvenlik kamerası tarzı bir şey olması lazım. Onu almayı da düşünüyorum açıkçası. Hani olay nasıl oldu, nasıl bitti. Hani onları da görelim dedim. Yani olayı görsek daha iyi şey yapacağız. Şöyle bir de öbür kuşları da son kez göstereyim dostum. Sonra da videoyu kapatayım artık. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet.